Videomuza geçmeden önce ufak bir konuya değinmek istiyorum abi. Ben hesabımı kasan herkese hesaptan çıkarttım, artık haberiniz olsun istiyorum. Ya ben başta normalde sıralama kasmayacaktım. İşte dediler ki Ferdi kasalım, yardım ederiz şöyle böyle derken hani bir şekilde tamam kasalım dedim. Biri artık hesaba girmeyi bıraktı. Hani giriyor ama girmiyor. Diğeri sadece hesaba eksi yediriyor derken yani olduğum yerden de daha da düşmeye başladım. Sıra otuz beşlere kadar gelmişken şu an benim hesabın sırası elli bire kadar düştü. Ve hani ben başta dedim ki bunlara kasarken ben günlük yayında girerim, bir de video çekerken girerim, bu kadar dedim. Yani ortalama ben günlük üç saat falan giriyordum hesaba. Ama ben üç saatte eksi yemedim. Rankıma göre günlük elli puan kastım da oldu, otuz kastım da oldu ama hep sürekli böyle bir artıda bıraktım hesabı, tamam mı? Şu an hesabın güncel haline geldiğimizde sizlere şu şekilde göstereyim. Buradaki üç maçı, hatta dört maçı ben yayında falan attım, tamam mı? Bak, eksi on iki bana ait değil, artı üç bana ait değil, eksi kırk bir bana ait değil, eksi bir bana ait değil. Yani bu eksilerin bir de sonu yok bu arada. Eksi on dört, eksi otuz sekiz, yirmi üç, bir tane kırk altı vardı, hala burada gözüküyor mu bilmiyorum. Eksi üç, eksi beş, eksi beş. Yani bak eksi iki, eksi üçlere lafım yok. Burada şu an artık gözükmüyor yani. O kadar çok hesabı eksi yediler ki kırk altılar var, otuz sekizler var. Yani ben anlamıyorum bakın. Tamam, ben çok iyi bir oyuncu değilim ama hani hesabı kasabileceklerini söylüyorlar ama kasamıyorlar. Nasıl yani? Abi diyorlar ki işte tekli kolay, sen o yüzden daha rahat kastın. Bu konuya değiniyorlar sürekli hesaba girenler. Ben de diyorum ki ya teklinin eşinin bir farkı yok. Bak eşli aslında daha rahat kasılır. Niye? Abi bak eşli eksi yemek bence tekliye göre daha zor. Neden diyeceksiniz? Tekli de öldün mü kaldıranın yok. Ama bak eşi de kaldırma diye bir şey var. Arkadaşın gidip seni kaldırabiliyor. Ben o kadar girdim hesaba artı alıyorum. Bunlar eşli de abi giriyor. Kaldırma olmasına rağmen eksi yiyor. Bir de ben eksileri yerken biliyorsunuz ki ya Ghost'tan yiyordum ya da arabasız kalıyordum. Arabasız kalma ihtimalim çok düşük. Ghost'tan yeme ihtimalim daha yüksek. Ben mesela o rekoru kırdığımda teklide yayında kastım. O kadar yani eksi bile yemedim. Benim hesabı işte kasıyorlar abi ama sürekli eksi yiyorlar. Ve ben de hani şu an hesaptan herkesi çıkarttım. Hiç kimsenin girişi yok hesaba şu an gördüğünüz gibi. Ee, bu saatten sonra eşli kasar mıyım? Kasacağım ama tek başıma günlük üç saat kasacağım, artı elli kasayım abi. Yani ben kasıyorum lan, giriyorum hesap zararda. Kasıyorum, giriyorum zararda. Ya diyorlar ki abi işte eksiği toplayacağız, yarın toplarız falan filan diyor. Ben gireceğim kasacağım diyor. O toplayacak diye ben girmiyorum. Çünkü diyor ya hani eksiği ben toplayacağım merak etme diyor. Girmiyorum abi. Gene giriyorum hesaba, gene zarardayız. En sonunda komple hesapta kim var kim yok çıkarttım. Bu saatten sonra abi ne girersem kendim gireceğim. Haberiniz olsun. Hani hesabın puanı da yedi bin dört yüzlere düştü abi, bak düşün. yedi bin dört yüze düştü. Daha iki gün önce yayında biz yedi bin yedi yüz puanda yayın yapıyorduk. Son iki üç günde eksi üç yüze kadar eksi yediler abi. Nasıl yiyorlar ben de anlamıyorum. Ben uğraşsam yiyemem. Ben mesela mücadeleyi dolduruyorum, tamam mı? Mücadele varken ne yapıyorum? Ona göre diyorum ki ya biraz kill almaya oynayayım. Risk alacaksam ona göre risk alayım. Hesap ben oynarken koruma olmadığı için risk de alamıyorum ben.
Yani çok değişik bir boyuta gitti. O yüzden ben hesabı herkesten çıkarttım abi. Şu an bu saatten sonra bütün maçları kendim atmayı düşünüyorum. Biri girerse de söylerim ama pek de gireceğini sanmıyorum açıkçası. Çünkü yordu ya. Vallahi yordu ya. Ben eşli kasmazdım. Ne oldu da sıralama kastım, o ayrı bir konu. Biraz onlara güvendim ama yani hesabın durumu da ortada abi. Yapacak bir şey yok. Neyse. Ben bir şekilde bir şeyler yapacağım. O zaman sizleri videoya yönlendiriyorum. Videoları canlı yayından aldım çünkü video çekme fırsatım olmadı. Çekerdim de şu eksleri görünce moralim düştü abi. Video çekesim falan gelmedi yani. O zaman ben sizleri videoya yönlendiriyorum. Ben şu arkadaki binayı alacağım, tek binayı. Ya da balkonluya mı geçsem ki? Ne diyorsun?
Bana göre hiç fark etmez. İstediğin yere al. Güzel bir yer al da. İstediğin yere al.
Tamam, arkaya alıyorum.
Silah çıksın yani.
Ya şu evden ya genelde silah veriyor. Tamam mı şundan?
Marked a location.
Tamam. Şurayı aldığın zaman çok mu şey oluyor?
Marked a location.
Gel oraya alalım senin için.
Adam çok mu geliyor oraya? Solumuzda bir kişi var. Adam bıçak. Önümde. Burada alırsın böyle. Şuraya geçeyim ben. Gel bu tarafa gel.
Burası daha mı güvenli? Silah buldun mu sen?
Var var. İki tane Uzi var. Ben şu Uzi'lerle hiç oynayamıyorum ya.
Oo.
Sen oynayabiliyor musun?
Bayılıyorum ya. Gece rüyalarıma giriyor.
Abi bu Uzi'yle ben adam vuramıyorum ya. Vuruyorum ama. Hani ya U M P olacak benim için. Ya da e, bizon falan olması lazım.
Uzi hariç her şey okey.
I need a scope.
Sana tek diyebileceğim o.
Aynen öyle, Allah doğru söyledin.
üç x ister misin? Kaykay buldum. M dört var burada.
M dört alırım.
Ya M dört üç x var yan yana.
Watch out!
Oradan oraya değil de en arkaya oynayalım. Şuraya bir yere oynayalım.
Sen oyna, arkandayım.
Şuradan. Tamam.
Sen kaykayına desen mi aldın?
Evet.
Öyle bir şey mi oldu?
Burada adamlar.
Oğlum yüzüne vurdum gene ölmedi.
Keşke oraya durmasaydın.
Durmadım zaten, başka bir şey oldu. Ben yanıyorum ama hayattayım. S on iki yedi can basıyor.
Yanıyorsun ama hayattasın. Geliyor mu sana?
Geliyor. Bulamadı. Aşağı bakıyor. Aşağı indi. Bana seri gelebilirsin.
Geliyorum, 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 geliyorum. İçeriden gelmiyorum bu arada, dışarıdan geliyorum.
Hala beni arıyor. Buldu.
Oyun buydu değil mi sen oranın?
Evet.
Bak ben yetişene kadar seni bitirdi tabii.
Aşağı indi, yukarı çıktı. Bir tık geç kalmış olabilirsin. Ya ben orada nasıl diyeyim sana, kapıya takıldım gibi bir şey oldu. Kaykay iptal oldu.
Bu arada iki kişi kaldı. Onlar da üstü açtılar. İki kişi daha var burada. Sen geldin mi bilmiyorum ama.
Benim arabam yok, geleyim.
Tamam, onun yeri de belli. Önümde iki. Oo, üç olduk. Dört olduk daha doğrusu. İkiye düştük. Botmuş bir tanesi. Benden hariç iki kişi var. Hmm, bu arada bende doksan para var.
Evet.
Yani doksan param var şu an için. Bir de gizli oda anahtarım var.
A M R'yi almıyor musun?
A M R'yi mi alayım mı? Al dersen alırım, oynarım ben. Şey vururuz. E, tanklara sıkarız diyeceğim ama dediğin gibi çok tank kalmıyor sonra.
D B S artı A M R yaptım.
Şey yap. D B S artı şey vereyim sana. P doksan vereyim.
Yok ya, A M R'yi bilerek aldım. Bir deneyelim. Belki maç sonunda tankta birileri denk gelir. Belki.
Belki gelir.
Daha buradaki paralar komple duruyor.
Valla topluyorum elimden geldiğince, gördükçe.
Benim skopluk işim de yok. D B S'te lazer var.
Heh.
A M R'de sekiz X var. Ha, ha Ferdi D B S'le altı X sprey at dersen orası ayrı.
Tamam, problem değil o zaman. Burada <laughs> yok yok. Şey mi? E, ihtiyacın var mıydı burada? Biz oranın şeyde. Bus mus. Her şey tamam mı?
Yok, benim hiçbir şeye ihtiyacım yok.
Tamam.
Gel ben seni alayım, market buldum burada.
A- Tamam geliyorum. yüz on dokuz para olmuş bende.
Motorla bir drift atayım dedim. El freni çektim, beş yüz metre atıyor. Buna var ya. Kayıyor. <laughs> Durmuyor.
Ben almadım. Ben almadım.
Durmuyor. <laughs>
Bunlar da bazen indirimli oluyor. Fişek güzel oluyor. Başka ne alacağız? Fişek aldım.
Bir fişek alacaksın.
Bir de tamir mi?
Ka- Aynen.
Ben attım sana.
Sen motorla bir drift atsana. Arabadan çok atıyor bu arada.
Aynen aynen. Ben ilk zaten iPhone sekizden başladım ya oynamayı.
iPhone sekiz.
iPhone sekizde iyi oynanıyordu.
Bizim arkadaşta şey vardı, S üç vardı. Yok, S dört, S dört.
S üç o zamanlar o zamanlar ne telefonu?
S dörde kurduyduk. S dörde kurduk bak P U B G'yi. A M'yi bulunca falan ona veriyorum artık hani. Al sen oyna. Daha iyi oynuyor falan.
<laughs> Biz alana gidiyoruz. Farkındasın değil mi?
Evet.
Tamam.
Gitmeyelim mi?
Gidek gidek ya. Problem değil.
Son alan gelmiş ama.
Şu üstteki aynen son alan gelmiş. Bir kişi kaldı.
Optimus'u bırakmışlar.
Şey bir kişi gitti. Optimus bırakmışlar mı? Emin misin? Bir ara böyle gittim Optimus'u bırakmışlar diye beni vurdulardı.
Gidersek ölürüz bu son alan ya.
Evet o yüzden gitmeyelim bence. Güzel olmuş ama Optimus bırakmaları iyi yani.
Hı. A M R de var bende. Sanki böyle birkaç tane tank avlayabilirim maç.
Aa güzel olur.
Ama maçta da adam bitmiş. dokuz kişi kalmış.
Sen dur buraya. Ben bakacağım şu. Aa gördüm dur.
Bir dakika.
İnanır mısın bilmiyorum. iki H S attım. Sen bir dakika derken <laughs> gidiyordu az daha.
Yani A M R ile S atmışız hocam.
Orada hala adam var bu arada.
Biri kaykayla alana gidiyor.
Ya fark etme. Aa kaçtı bu arada. Kaçtı adam.
Ona yapacak bir şey yok.
Alttan şu tarafa gitti.
Watch out!
Mermisi bitirmeyin boş yere. A M R'nin lazım olur. üç kişi kaldı.
Her şey var. Aşağıda büyük ihtimal hangarda var.
Yani herhalde winleriz bu maçı. Ne diyorsun?
Eğer yakın fight'a girmez de D B S, M B S bir şey çıkmazsa karşılarımıza sıkıntı olmaz herhalde, bineriz.
Bende A M R var. Sağda gidiyor kaykay. Buradan gitti.
Marked a location.
Oradan mı?
Bak ay şu taşı görüyor musun sağdaki?
Watch out!
Tamam.
Orada durdu. İndim ya.
Burada kalacağız mı?
Hmm.
Tamam.
Keyiflerini bekleyeceğim.
Adam gördüm bu arada şurada.
Marked a location.
Aa bakıyor bak vursana. Vurursun. Hele.
Şimdi bir tane
Sen boşa mermi harcama göster bana çekerim ben. Bir tanesi
bir,
Watch out!
de burada bakıyordu.
biri arabada, biri orada.
Şimdi birebir kaldılar.
Biri arabada.
Aynen şu önce şeyi alalım. Şu arkadakini alalım.
Watch out!
Evdekini her türlü zaten evde ya sıkıştırırız. O açıktaki sağa sola kaçar.
Nereye gitti?
Zaten kaçmış.
Arabayı almış kaçmış adam. Acaba yanlarına falan mı gitti ki?
Araba mı vardı orada?
Hı hı, o taşın orada mavi araba vardı işte.
Hmm. O zaman iyi olmamış.
Bekleyelim bakalım alan nereye verecek, ona göre oynayalım. Ya Fatih'e kassam
Marked a location.
Şurada adam mı gördüm?
nerede?
Ne dedin anlamadım. Bir şey diyordun sanki.
Şey dedim. Fatih'e kassam r- rahat rahat oynuyorum da böyle sıralamada win vermeyince puan vermiyor ya.
Hı?
Hiç inesim gelmiyor. <laughs> Hmm.
Çok rahat olamıyorsun değil mi?
Tek bir hatada o yarım saat boşa gidiyor.
Aynen öyle.
Biz seninle gene geçenki çukurları alacağız gibi.
Alanı iyi olur.
Ama çukur alanda mı? Bu sefer değil.
Alanda değil. Bu sefer alanda değil. Şey alanda bu sefer. Hangarlar alanda. Adam bu tarafta bak sanki yanlış görmüyorsam. Bug'dan gözüküyor gibi. Şu evin orada
Aynen
Marked an open door.
sanki.
altta, hangarın alt odasında.
Aynen.
Acelemiz yok.
Bu önemli değil ya. Bunun yeri belli ya zaten. Ben buna çok oynama taraftarı değilim açıkçası. Diğerinin yeri belli değil ya.
Tamam, diğeri de burada.
Biz indiğimizde
Diğeri burada. Burada burada bak. Araba buraya gelmiş. Bu arabayla gelmiş bu buraya.
o zaman bu evin içinde.
Marked a location.
Şu küçük odada büyük ihtimal. Küçük odaya doğru ilerlesene bir bakalım. Merak ettim.
Yukarıda yukarıda yukarıda.
Aa evde mi?
Evde.
Evde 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 yapışkan bomba atacak. Helal lan sana. İyi attın ha maşallahım var.
Molotof çekti.
Bomba atacak. Bomba attı dikkat et. Ben inmiyorum bu arada arabadan çalmasın diye.
Aşağı geldi.
Altta bu arada.
Kaykaya bindi.
Altta kaçıyor. Aa çatıda.
Çatıya çıktı.
Gördün mü?
Gördüm gördüm.
Sen de çatıya çık istiyorsan buranın çatısına çıkabiliyorsan.
Bakayım, olabilir, dur. Çok düştüm. Öldüm. Ölmedim.
Ölmesin ben bakıyorum rahat olsan.
Tek kaldı.
Ha P doksanlı kaldı. Ama gelecek ya gitmeyelim istiyorsan. Ya da ben tank alayım geleyim. Sen orada bekle tamam mı? Bekle orada sen. Ben bunu çıkartmaya oynayayım mı böyle?
Bitti.
Helal lan sana. <laughs> Adam fişek atıyor bana.
<laughs> Altı leş bin. Bence sekiz puan falan. Ne diyorsun?
sekiz mi? Bence
Victory belongs to us.
on.
altı leş mi? yedi puan verir.
He. on vermez ya, hiç ümidim yok. elli altı. on bir verdi lan.
on bir mi?
He.
Olacak. Sağlam olacak. Anlatabiliyor muyum?
İkimize loot çıksın da gerisi önemli değil.
Ee, silah yok altta. Üstte de yok.
Ah sen nasıl?
Ha senin de kaykayın da var. Benim o da yok.
Burada doluymuş, geri kaçtım.
Tamam. Ben öldüm galiba. Ölmedim.
Galiba.
Öldüm abi, yapacak bir şey yok. <laughs> Ben, ben de şey yoktu ya. Kaykay.
Evet. Kaldırabiliyor mu seni?
Kaldıramazsın. Yok yok yok. Adamlar direkt bana fokuslandı. Önüme de adam indi. Hiç gelme buraya. Şimdi kaldırabilirsin işte bak. Şimdi kaldırırsın beni.
Help!
Lan.
Marked a location.
<laughs> E ne yapıyorsun?
<laughs> Ne yapalım, infaz edelim kendimizi.
Bak havada H S yedim. Havada H S yedim böyle.
Fark ettim.
<laughs>
Fark son, son anda denk geldi biliyor musun? Bu moda atlayalım mı? Diyeceğim ama atlamayalım. Hı. Hı?
Yani hani <laughs> sanki atlayamayız.
Gel.
Mücadele olsa. Abi işte mücadele de bırakmıyorlar ki. Hesapta zarar ya. Karlı bir şey yok hesapta.
Nereye gidelim?
Nereye gidelim?
Alanın en uç noktasına Zarki'ye gidelim mi? Uzun zamandır gitmiyorum biliyor musun Zarki'ye?
Zarki dolu oluyor her maç. İşsizler gidiyor.
Cid- Ciddi misin?
Aha, gel Nova yapalım. Şu öndeki buggy'yi ben alayım istersen.
Olur. Ben seni indireyim oradan.
Çift araba sanki daha mantıklı.
Sen de gez.
Kaçmamız gerekirse.
Evet, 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 evet. Gayet mantıklı hareketler.
Ee, yılların tecrübesi. Bence boş bırak.
Yok canım. Kim dedi sana boş diye?
Dolu mu?
Tabii canım, adam bu nasıl koşturuyor, peşimden geliyor. Bak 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 bana doğru geliyor.
Aa, kaykayı gördüm.
Uçuyor bana.
Uçan kaykayı gördüm.
Aynen kaykayla beni kovalıyor adam. Ben arabayla gidiyorum. Kaykayla beni kovalıyor. Düşün yani.
E gel o zaman arka tarafları lootlayak.
Aa çıkmaz sokağa. Aa kaldırmaya adam indi bu arada. Kaldırmaya da adam indi. Onu da gördüm.
Tamam. Gel gel arka tarafları lootlayak biz.
Adam adam önümü kesti bu arada kaykayla.
<laughs> Racon kesiyor.
Adam harbi diyorum beni kovalıyor biliyor musun kaykayla? <laughs>
<laughs>
Şu an çok şaşırdık. Adam beni büyük ihtimal şey sandı. Eee, silahsız sandı ama adam önümü kesti kaykayla.
Hı. Böyle, böyle bir dünya yok.
Benzin basayım mı buna yoksa şu sağdan bir yerden araba bulur muyuz? Bot geliyor.
Watch out!
Bot ez.
Merhabalar. Bir kitleri ben topluyorum ya.
Burada kit falan da var. Bayağı.
altı kitim var.
I got supplies.
Aa, D B S
M dört var.
I got supplies.
de var burada istiyorsan.
M dört beş elli altı var. Hayır, az önce az önce hiçbir şeyimiz yoktu.
Uzatılmış var mı? Burada çıkmadı mı?
Şimdi her şey arka arkaya çıkıyor.
Abi bot daha geldi.
Harbiden ha. Biraz önce bot geldi.
Botçuk. Bu maç da sanki gene sayı çabuk azaldı. Sen bandaj istiyordun sanki benden.
Aynen. Şurada bekliyorum gel.
Bandaj alacak yerin mi yok?
Bir tane alamadın.
Marked a location.
Gel gel, alan önümüze zaten.
Şu ilerideki şeye doğru gidelim mi diyeceğim ama farm, farmdaki şeye gidelim mi şuraya?
Bence alanla birlikte gidelim.
Tamam.
Size bir soru soracağım.
Aşağıda da adam var. Alan dışında. Yo, önümüzdeymiş pardon.
Tabancayla biri sıkıyor mu?
Aynen aynen önümüzde şurada.
Marked a location.
İşsiz ya. Ben diyorum ne sesi geliyor.
Tak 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 atıyoruz zaten.
Megatron canlandı. Megatron bizi duyacak. Yapacak bir şey yok. Bunun sesi biraz fazla <laughs> çıkıyor.
Ama bunun sesi böyle tam nereden geldiği belli olmuyor biliyor musun? Şurada bir yerde o adam. Önümüzde bir yerde atıyordu. Aşağıdaymış.
O aşağıda, Megatron yukarıda. Megatron yavaş yavaş geliyor.
Şuranın üstüne çıkabiliyor muyuz acaba? Aa, sağda adam yatıyor bu arada, gördüm onu. Vurayım mı onu? Vurabilir miyim acaba?
Megatron sıkıyor. Ama yemiyorum.
Sana mı sıkıyor?
Yemiyorum ki. <laughs> Aha yüzde bir canım gitti.
Hiç gitmiyor biliyor musun?
Yok, yüzde bir bir götürüyor. Do- doksan yedi kere daha vurursa patlayabilir. doksan altı. doksan üç kaldı.
Şimdi bunu sıkıştıralım mı?
Bir şey diyeceğim.
Aa, indi bu.
Bilmedi.
İndi. İndi bindi bu.
Sırayla sıkalım mı? Seni ters çevirdi sanki.
Bekle. Bu kaçsın elleme.
<laughs>
Gel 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 gel. Sen sık istiyorsan bunu.
Öyle yapacağım.
Dikkat et, arkanda adam olmasın ama.
İndi. Dikkat et.
Adam indi. Kaçıyor.
Kaçmıyor. Deniyor.
İçeriye kaçtı bu arada.
Ben bunu tamir ediyorum.
Et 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 et. Tabii canım, böyle bir nimetimiz varken niye tam etmiyoruz?
<laughs>
<laughs> En sevdiğim ya.
Nasıl?
O zaman bundan sonra su tankıyla oynamak daha mantıklı.
Sanki bu... Yani bence de. Niye kendimizi yoruyorsak?
He. Tamam abi, üst taraf boş galiba. Kimse gelmedi. Sağ taraf da boş. Bunların hepsi altta.
E biz ne yapacağız?
Üstten bakabilir miyiz acaba? Üstten birisi A V M vurur mu bana?
Bir şey diyeceğim. Bizim sağ kayalar alanda herhalde.
Ben çatıda geziyorum.
Gelsen o tarafa geçelim.
Aa, adam buradaymış lan.
Orada.
Ne yapıyorsun kanka orada? Orada biri daha var galiba. Şuraya baksana.
Bakayım. Ben sağ kayalara geçeceğim orada alanda.
Tamam. Şuraya baksana, burada adam var mı bir de?
Var.
Var mıymış? Var. Adamlar dibimizde pusuyor ya.
<laughs>
Dikkat et aşağı düşme.
Ya bura alanda da be.
Şimdi sana bir şey söyleyeyim mi?
Heh.
İki kişi, üç kişi burada var galiba. Şey pardon, iki kişi orada var. Biri tek, biri tek. Bir tanesi de burada.
İki kişi orada. Direkt iki kişi çatıda. Şu sıktığım yer var. İkisi orada.
Çatıda mı? Gözüküyor mu?
Yo şeyden dolayı. Vurunca çıkıyor ya.
Aa dur.
<laughs> Bir kişi kaldı.
Bir tanesi bunun içerisinde.
Emin misin?
Bak bakayım oraya bir. Oraya kaçtı çünkü ondan inen.
Yok yok. Bence şu altıma kaçtı. A- aynı binaya girdi.
Hih, alan geliyor.
Aynı binaya girdi. Gel benim bura alanda. İkisi de aynı binada şu an.
Aa gitmiyor ki bu, çıkmıyor lan.
Aha, benim şu çukur at dedin ya. Buradan aşağı kaykayla gitti o.
Hı hı.
Şu an ikisi fight atıyor.
Tam işte o kaykayla giden, o kaykayla giden o eve girmişti işte, o mavi mumyalı var ya, yeni mumya gelen.
Alanı şimdi oraya mı verecek, buraya mı verecek?
Alanı mı? Bize ver, ortaya verdi.
Oo.
Bize de vermedi, ona da vermedi.
Şimdi ben bunu nasıl indireceğim, sen onu nasıl indireceksin?
Ben bunu direkt aşağı atsam ne olur? İner mi?
Benim de aklımda o var da iner miyiz acaba?
Ters dönmezsek güzel olur. Ben bir şeye bakacağım abi. Sen oradan... Oradalar mı ikisi de orada mı?
Haha, ikisi de binanın içinde.
Tamam.
Şu an biri gözüküyor.
Bakayım abi. Oo, bunda A V M de var ha. Bunlara bomba sallasam ne olur?
Bomba falan al. At.
Şuraya bir atayım bakayım. Belki patlar.
Bir tane daha atalım. Bir tane de şuraya atacağım.
Ben aşağı inmeyi deniyorum.
Tamam. Güzel bir atlayış yaptıysan düzgün
Ee, deneme. Ters kaldım.
Denemeyip ne yapacağım? Ben de deneyeyim bari.
Dene bakayım. Belki seninki düz iner. <laughs> Hoş geldik.
Ben düz indim. Ben düz indim. Nereden atıyor bu? Aa, aşağıdan iniyor.
Sanki sana da elektrik çarpıyor.
Ben de çarpıyor tabii. Bunlar çatıda mı?
Yok. Binanın içinde merdivendeler. Bir şey diyeceğim. Ee, muhabbet kit yarışına dönebilir.
Ben bir şey deneyeceğim.
Dene.
Bunun yandan niye çıkamıyorum?
Bomba bitti.
Patlatayım mı bunu, istiyor musun?
Patla. Oynayalım mı ikimiz? Ne diyorsun?
Oynamayalım.
Kite mi?
Avantajı var.
Kite mi oynayalım?
Bence bence tankta bekleyelim. Kit oynayalım. Ben iner e, şey yaparım.
Ha, sende kaç kit var?
Oyalarım. Bende mi?
Ha.
Bende dört kit var.
Tamam, ikisini at bana. üç var.
Bir tane de o fullleyen, fullleyen kitten var.
Bagaja at. iki at, üç at. Karar senin. Kendi de sakla da bana da at. Bin de bagaja at, öyle at.
Yok, bagajı açacaktım da şeye e, yanlışlıkla şey yaptım.
Çatıya çıktı.
Ay, yere attım. Ha, atamıyorum. Niye atılmıyor?
Bagaja atamıyor musun?
Ha, tamam. Tamam attım şimdi.
Tamam.
Patlattım, patlamış mıdır sence?
Şu an çatıda. Yok, çatının solunda şu an. Tekrar sağına geçti.
Tamam, çok güzel. Bomba var mı sende?
Bende yok, bitti. Atladı. Atlamayı denedi daha doğrusu.
Atlamadı orada.
Fırsat kolluyor seni. Açıkta yakalayacak. Vay akıllı.
Vehicle is smoking. Help!
Helal vallahi var ya adama.
Ne arıyorsun lan?
İyi akıl etti ha. Benim ma- <laughs> benim mermi bitince hemen indi aşağıya.
We are number one.
Benim o tarafta inmesini bekledim biliyor musun? İnmedi.
Ben de bu taraftan sıkınca silah değiştireyim dedim. Mermi değiştireyim dedim.
Olmadı.
Ama olsun, güzel bindi.
Ee, C Cadır teşekkür ederim maymun için, sağ olasın, kesene bereket kral. İlk defa alıyorum hip hop maymun. Çok çok teşekkür ederim dostum, kesene bereket.
dört kilo mu?
Hı.
Bak biraz öncekinin altı kilo on bir puan verdiyse buna da bir yedi sekiz vermesi lazım.
Chat iki ile çarpıyorum ve sekiz diyorum. Detroit de sekiz diyor, bakalım kaç verecek. Artı altı.